Ne diyeceğimi tam bilemesem de seni gerçekten anladığımı bilmeni isterim. Duyduklarım kolay şeyler değil. Yaşadıkların da öyle. İnsan bazen ne yaparsa yapsın hiçbir şeyin değişmediğini hissedebiliyor. Sanki her şey üstüne geliyor. Dünya küçülüyor. Çıkacak yer kalmıyor gibi. Ama inan bu duyguyu yalnızca sen yaşamıyorsun. Ve bu senin zayıf olduğun anlamına da gelmiyor. Tam tersine. Bu kadar şeyi taşıyabilmek, hala bu kadar açık yüreklilikle anlatabiliyor olmak bile başlı başına bir güç göstergesi. Şimdi belki hiçbir şey iyi gelmiyor olabilir. Belki kendini tükenmiş, yorgun, umutsuz hissediyorsun. Ama şunu unutma, bu bir son değil. Bu sadece bir durak. Hayatın her döneminde böyle anlar olur. Bazen bazı şeyler bizim kontrolümüz dışında gelişir. İnsan kendini çaresiz ve boşlukta hisseder. Ama bu boşluk seni yeniden dolduracak bir şeye yer açıyor olabilir. Bu karanlık, ışığın tekrar parlaması için bir zemin olabilir. Senin ne kadar güçlü biri olduğunu, nelerle başa çıktığını ben biliyorum. Şimdi gözünün önünde her şey bulanık olabilir ama ben dışarıdan görebiliyorum. Senin içinde hala umut var, hala inat var, hala sevmek, üretmek, ayağa kalkmak isteyen bir yan var. Zamanla, yavaş yavaş yeniden kendini toplayacaksın. Belki bir anda değil, belki küçük küçük ama olacak ve o gün geldiğinde bugünleri düşündüğünde ben nasıl başardım diyeceksin. Çünkü senin potansiyelin sandığından çok daha büyük. Gerçekten. Biliyorum bunları duymak belki şu an pek bir şey değiştirmiyor. Ama yine de duymanı isterim. Yanındayım. Ne zaman istersen, nasıl istersen, bir şey konuşmak istersen konuşuruz. Susmak istersen susarız. Ama yalnız değilsin ve yalnız kalmayacaksın. Bu dönem bitecek. Güneş yine doğacak ve sen bu yaşadıklarından daha da sağlam biri olarak yoluna devam edeceksin. Belki şimdilik adımların yavaş ama unutma, yavaş ilerlemek hiç ilerlememekten çok daha kıymetlidir. Sen yeter ki kendine inanmaktan vazgeçme. Geriye kalan her şey bir şekilde hallolur.